Canlı mıyım demiştim.
Hayır.
Ayakkabı olabilirim.
Canlı mıyım? Sen neden ayakkabı olmak istiyorsun bu kadar çok?
Kıyafet miyim?
Of, evet. Ben canlıyım. Hayvan mıyım?
Evet.
Kedi.
Hayır. T-shirt.
Hayır. Şirin miyim?
Hayır.
Of, yine mi şirin değilim? Bu, bu arada arılar şirindi. Sen orada beni yanılttın.
Bana göre değil. Ben arıları pek...
Eğer bana evet şirin deseydin ben arı derdim hemen.
Kıyafetim. Kıyafet isem. Ayakkabı değilsem.
Soru sorar mısın?
Çorabım.
Hayır. Tüylü müyüm?
Sayılabilirsin.
Sayılırım yine.
Hmm.
Fare.
Hayır. Ceket miyim?
Hayır.
Çorap değil, ceket değil, pantolon değil, ayakkabı değil.
Küçük müyüm?
Yok.
Büyük bir hayvanım.
Takı mıyım?
Hayır.
Kıyafetim doğru. Niyet. Ama takı da aslında bir kıyafet.
Geçirdin, soru hakkını buldum. Fil.
Hayır. Saydığım kıyafetlerden hiçbirisiyim. Don.
Hayır.
Bir don ve atlet dedim.
Hayır.
Yok demedim daha doğrusu. Onlar değilse güzel.
Ormanda mı yaşıyorum?
Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Evde yaşayamıyorum.
O da olabilir. Yani evin içinde değil ama evde olabilir.
Hmm.
Evde olabilir, ormanda olabilir. Yaşadığın yere kalmış. Bütün giysileri saydım yani. Neyi saymadım ki?
Saymadın işte hepsini. Uçabiliyor muyum?
Pantolon değil.
Zamanım daraldı çabuk.
Eldiven. He, sıra sendeydi.
Sıra sende mi?
Sıra. Uçabilir misin? Mite göre evet.
At.
Nasıl bir buldurdum sana?
Bazı doğru, hayır diyemezsin.
Hayır diyebilirdim. Hayır, hayır, hayır deseydim.
Bazı hikayelere göre doğru uçabiliyorum.
Ama hayır deseydim.
Bir daha deme o zaman. Eğlenceli ya bu oyun.
Hı, neymişim acaba?
Çok kolaydı aslında. Ben ilk onu hemen söylersin diye düşünmüştüm.
Çorap değil. Pantolon değil, tişört değil, ceket değil, eldiven değil, atlet değil, ayakkabı değil, çorap değil, elbise. Aa, ben bu aklıma gelmez ki bu.
Niye gelmesin?
Ben elbise mi giyiyorum?
E, giymen mi gerekiyor illa?
Evet.